Hoş geldiniz sevgili boğalar ve sevgili yükselen boğalar. E, Tarot kanalımda bugün sizlerle bu videoyu neden paylaşıyorum? Çünkü iki bin yirmi yılının e, son ayı Aralık ayında bakalım sevgili boğalar ve yükselen boğalar ne yaşayacak, nelere dikkat etmeli? Bunları birazcık görelim, anlayalım diye paylaşıyorum. Ben de bir yükselen boğayım. O yüzden bu açılım için e, biraz heyecanlıyım. Onun haricinde siz de lütfen e, kendi burcunuzu izledikten sonra yükselen burcunuzu ve hatta e, ay burcunuzu izlemeyi de unutmayın. Çünkü biliyorsunuz ki bunlar sizi bir bütün halinde siz yapan özellikler ve her açılımdan kendinize uyan bir takım şeyleri alabileceğinizi düşünüyorum. Şimdi daha fazla uzatmadan açılımımıza geçmek istiyorum. Bakalım. Güzel. Çok güzel. Şimdi sevgili boğalar ve yükselen boğalar. Öncelikle şöyle başlamak istiyorum. Ee, bu ay gündemimizde gerçekten e, hem aşk var hem para var. Ee, ama ikisi de birazcık karışık halde belirmiş. Ee, hiç sorun değil, hemen çözeceğiz. Şimdi şöyle, ilk olarak bu Aralık ayına başlarken biraz fazla duygusal etkilerin e, söz konusu olduğu, biraz fazla duygusal düşüncelerin hakim olduğu bir şekilde başlıyoruz bu aya. E, aşk dolu başlıyoruz, hayal dolu başlıyoruz, duygu dolu başlıyoruz. Ama sonrasında fark ediyoruz ki biz bir şeyleri yanlış görmüşüz ve yanlış yorumlamışız. Yani artık hani e, nasıl diyeyim? Bir mesela partneriniz vardır ve e, onunla ilgili hayaller kurarsınız ama ondan sonra fark edersiniz ki aslında o partnerin bazı laflarını yanlış anlamışsınız. Bazı illüzyonlara kapılmışsınız, bazı hatalar yapmışsınız. O yüzden de böyle hissetmişsiniz. Hani birazcık böyle e, yanlış anladığınızı e, düşünüp kalbinizin kırılacağı ve e, bir noktada e, bu aşk doluluktan hani yalnızlık ve melankoli doluluğa doğru bir e, yola adım atacağınızı görüyorum. İliş, e, pardon, ayın ilk haftalarında. Ama ondan hemen sonra da inanılmaz bir toparlanma var. Yani burada bir melankoli, bir yalnızlık hali. Burada bir e, deli Yani Fool, The Fool kartıdır bu. Ee, bir hani ayakları yere basmama hali, bir e, kendinden çok emin ve kendiyle çok e, mutlu ve yalnızlık hali söz konusu. Yani şöyle, bu ayın e, başında ilişkisel temalı konularda canınızı sıkacak herhangi bir olay olsa da şunu bilin ki bu ayın ortalarına doğru, Aralık ayının ortalarına doğru siz gerçekten e, aklı başında insanlar da olduğunuz için kendinize e, şunu diyeceksiniz. Ben kendi kendime yetiyorum zaten. Benim hiçbir şeye ihtiyacım yok. Ee, evet ben bunu yanlış anladım. Olabilir böyle bir şey. Ee, ama artık hani her şeyin doğrusunu biliyorum. Kendimi melankolik ve yalnız hissetmem e, o dönem için okeydi ama artık değil. O yüzden kendimi toparlıyorum diye düşünüp bu ayın ortalarına doğru birazcık e, salıvereceksiniz bütün olayları ki bu güzel bir şey, hoş bir şey ve kendi kendinize yettiğinizin çok net bir şekilde farkında olabileceğiniz bir ay olacak Aralık ayı. Onun haricinde e, iş yerinde birazcık e, insanlara dikkat edin arkadaşlar ya da eğitim hayatınızda, bilmiyorum, bu aşk hayatınız gibi gelmedi bana. E, eğer bir yerde çalışıyorsanız hilelere, aldatmalara, aldatılmalara lütfen dikkat edin. E, başrolü Koç, Aslan ya da Yay burcu bir insan olabilir. E, böyle birinden bir zarar görebilirsiniz ve şunu diyebilirsiniz: zaten savaştan çıkmıştım. Zaten iyi bir ruh halinde değildim. Hani böyle bir kandırmacanın, böyle bir sıkıntının ne lüzumu vardı? Bakın, Aralığın ilk haftasında biraz sıkıntılı hissediyoruz. Sonra kendimizi toparlıyoruz. Bu e, manevi bir sıkıntı hissi. Burada da maddi açıdan bir sıkıntı yaşıyoruz. E, emeklerimizin karşılığını alamadığımızı düşünüyoruz. Ama hemen arkasından görüyor musunuz? Maddi ve manevi dünyayı dengelemeye çalışırken e, bütün güç bizde. Bakın bu güç kartı. Ya umarım e, dediklerimi anlamışsınızdır. Maddi güç de sizde, manevi güç de sizde arkadaşlar. Ve bu ikisini, bu ikilemi, bu iki denklemi çok e, rahat bir şekilde aslında dengeleyebiliyorsunuz. Yani evet, bu ay birazcık inişleri çıkışları e, olan bir ay olacak Aralık ayı. E, zaten yılın da son ayı, e, bitiş enerjileri söz konusu. E, bu bitiş enerjilerinden kendimizi ne kadar e, ayakları yere sağlam basar halde çıkarırsak o kadar iyi olur. Zaten sizin dağılmanız söz konusu bile değil. Çok güzel kartlar çıktı. E, ama hayatınızda bitmesi gereken bir şeyler varsa artık bitmeli diye düşünüyorum. Çünkü bu size zarar verebilir. Sizin e, illüzyonlar içinde kaybolmanıza, sizin bir şeyleri yanlış anlamanıza ya da e, bir noktada size yalanlar söylenmesine, e, kandırılmanıza sebep olabilir. O yüzden artık e, size faydası olmayan şeyleri lütfen Aralık ayında hayatınızdan çıkarıp e, atın diyor tarot kartlarımız. Hiç canınızı sıkmayın. Çünkü gerçekten görmeniz gereken şeyleri göreceksiniz. Kaldıramayacağınızdan fazlasını zaten Allah e, vermez. Siz de e, kaldıramayacağınızdan fazlasını görmeyeceksiniz. Bütün olan bileni görüp o güçlü, oturaklı, ayakları yere sağlam basan karakterinizle e, çok net bir şekilde Gücünüzü kullanarak, gücün sizde olduğunu bilerek yolunuza devam edebileceksiniz bu aydan sonrasında da. Şimdi meleklerimizden iki kart isteyeceğim. Sevgili boğaların ve yükselen boğaların Aralık ayları için ne demek istersiniz? Evet. Harika. Kılık değiştirmiş iyilik ve aşk tanrısı. İki tane kart verdiler. İkisini de okuyacağım. Sorun gibi görünen her gerçekte cevaplanan duanın parçasıdır. Her şey çözüme kavuşurken mevcut durumunun gerisindeki nedenleri anlayacaksın. Cennetin korunmasına ve sonsuz bilgelikle duanı en iyi şekilde cevaplayacağına güven. Yani e, demek istediği nedir sizce, zaten açıkça gördüğünüz gibi. Sizin burada sorun olarak gördüğünüz her şey aslında sizin dua ettiğiniz e, şeyin size gelmesinin bir parçası. Yani şuna dua ediyorsanız mesela, aşk hayatımda hayırlısını istiyorum ve olumlu olan bana gelsin. İşte bu noktada aşk hayatınızda şu an uğraştığınız şeyin e, bu ay size gerçekten e, artık daha fazla fayda getirmeyeceğini anlayacağınız e, bir ay olacak. Çünkü melekler ne diyor? Sorun gibi görünen şey gerçekte cevaplanan duanın parçasıdır. Yani o insanın size uymuyor oluşu sizin için bir sorun olsa da e, aslında sizin o istediğiniz hayırlı ilişki duasının hiçbir yerinde o insan yok zaten. Bunun için böyle oluyor. Yani buna bir noktada güvenmeniz gerektiğini söylüyorlar. Aşk tanrısında da yüreğine ve zihnine büyük sevgi dalgaları gönderiyor. Yaşamın kendisine duyduğun sevgiyi uyandırıyoruz. Romantik bir ilişkiyi kabul etme ve tadını çıkarma konusundaki açık kararın bu yeniden uyanışı tetikledi. Aşkı bütün olağanüstü yönleriyle anında kutlamak için kendine izin ver. Evet. Burada mesela şimdi hemen şu kartı <laughs> göstermek istiyorum size. Burada biraz dedim ya depresif ve melankolik gibi hissediyoruz diye, bakın. Kaybettiğiniz şeylere dönüksünüz ve kaybettiğiniz şeylere bakıyorsunuz ama arkanızda duran e, esas şanslara tam olarak sırtınızı dönmüşsünüz. Burada da diyor ki sana iyi gelecek olan bir ilişki potansiyeli görürsen lütfen buna hayır deme. Çünkü e, biz senin e, bu dünyayı sevgiyle kucaklaman için o insanı senin hayatına gönderiyoruz. O yüzden sevgili boğalar ve yükselen boğalar, lütfen e, bir ihtimale e, hayır demeyin. Gerçekten hani yani tabii ki de iyi düşünün ama bir şekilde kendi yolunuzu lütfen e, kapatmayın. Şimdi bir de dönüşüm tarotundan iki tane kart isteyelim bakalım ve açılımımızı bitirelim.
Küçük ailenin ötesinde. Bilgiden vazgeçmek. Bir tane daha alacağım. Geçmişi bırakmak. Evet. Arkadaşlar, bir şekilde vazgeçme ve bitiş enerjilerinin aktive edildiği bir ay yaşayacağız. Bu çok artık belli. Geçmişinizi bırakmanız gerekiyor. Yani dedim ya hani yorumun ortalarında. Size iyi gelmeyeceğini düşündüğünüz bir şeyi artık bırakmanız ve salmanız gerekiyor. Tam olarak işte bu noktada artık bazı şeylerden vazgeçmek ve o şeyleri tam olarak geçmişinize bırakıp belki de iki bin yirmi bire çok temiz bir başlangıç yapmak, tertemiz bir sayfa açmak çok hayırlı olacaktır sizler için. O yüzden bu dediklerimi lütfen iyi düşünün. Eminim ki bir şeyler çıkaracaksınızdır. Meleklerin söylediklerinden, tarot destelerimin söylediklerinden. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aralık ayı yorumumuz bu kadardı. Ee, iki bin yirmi bir tarot yorumlarında görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Çok öpüyorum sizi.